Sırada limit işleminin özelliklerine başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle diyeceğiz ki x eşittir a noktasında limitli bir f ve g fonksiyonları olsun. Limit x a'ya giderken c eşittir c şeklinde yazıyoruz. Şimdi burada yani diyeceğiz ki arkadaşlar ee, a noktasında limitli bir f ve g fonksiyonlarımız varsa x limit x a'ya yaklaşırken eğer sabit bir fonksiyonumuzsa bunun sonucu da nedir zaten? Aynı sayı çıkacak diyoruz. Eğer polinom fonksiyon varsa bu polinom fonksiyonda arkadaşlar limit x a'ya yaklaşırken fx'i bulmak için bu yaklaştığımız noktayı ne yapıyoruz? X gördüğümüz yerde yerine yazıyoruz. Eğer limit x a'ya giderken fonksiyonumuzu biz c gibi bir sabit sayıyla çarpıyorsak bu c'yi ne yapabiliriz? Aynı zamanda bu şekilde dışarıda atabiliriz. Yani c çarpı limit x a'ya yaklaşırken fx de aynı sonucu verecektir. Ya da arkadaşlar limit x a'ya yaklaşırken fx çarpı gx'i biz ayrı ayrı da yazabiliriz. Yani limit x a'ya yaklaşırken fx çarpı limit x a'ya yaklaşırken gx şeklinde. Şimdi burada bölmede de aynı durum var aslında. Tabii paydadaki fonksiyonumuz sıfırdan farklı olmak üzere, değeri ve limit değeri sıfırdan farklı olmak üzere limit x a'ya yaklaşırken fx bölü gx yerine limit x a'ya yaklaşırken fx'i limit x a'ya yaklaşırken ki gx'e bölersek de arkadaşlar yine aynı sonucu elde edeceğiz. Yani sabit fonksiyonlarda limit değeri de yine aynı sonucu verecek dedik. E, polinom fonksiyonlarda bir noktanın limitini istiyorsak x gördüğümüz yere o noktayı yazacağız dedik. E, fonksiyonu bir sabit sayıyla çarpmayı içeride de dışarıda da yapabiliriz dedik. İki fonksiyonu çarpıp limitini almakla ayrı ayrı limitlerini alıp çarpmak aynı sonucu verir dedik. İki fonksiyonu bölüp limitini almakla limitlerini ayrı ayrı limitlerini bulup ayrı ayrı yani ayrı ayrı limitlerini bulup bölmek yine bize aynı sonucu verecek dedik arkadaşlar. Şimdi şöyle bir doğru ve yanlış hemen eğrisi doğrusu kutucuğuna bakalım. Bir sayıyı sıfıra bölersek bize sıfır sonucunu vermez arkadaşlar. Biliyorsunuz ki paydada sıfır olmasını şimdiye kadar hep tanımsız olarak yapıyorduk. Bir sayının sıfıra bölünmesi sonucu sonsuz elde ederiz. Yani işte beş bölü sıfır da bize sonsuzu verecektir. yüz bölü sıfır da bize sonsuzu verecektir. Bunu birazdan kullanacağız. Şimdi ilk örneğimize bakalım. Fx eşittir dört fonksiyonu için limit x bin dokuz yüz üçe giderken fx ifadesi kaçtır diye soruyor. Şimdi bu nedir arkadaşlar? Bir sabit fonksiyondur. Sabit fonksiyonlarda hangi noktaya yaklaşırsak yaklaşalım alacağı değer nedir? Yine fonksiyonun ta kendisidir. Dolayısıyla fx yerine ben dört yazarsam yine burası neye eşit olacak arkadaşlar? dörde eşit olacak diyoruz. Diğer örneğimize bakalım. Fx eşittir yedi x kare eksi sekiz x artı beş fonksiyonu için limit x eksi bire yaklaşırken fx ifadesi kaça eşittir diye soruyor. Şimdi dikkat edecek olursanız arkadaşlar nedir bu? Bir polinom fonksiyondur. Dolayısıyla biz ne yapacağız? X yerine eksi bir yazacağız. Yani aslında f eksi biri istiyor arkadaşlar. O zaman yedi çarpı eksi birin karesi eksi sekiz çarpı eksi bir artı beş yazabilirim.
Bu durumda burası yedi artı sekiz artı beş, yani doğru cevabımız kaç gelecek arkadaşlar? yirmi gelecek. Dolayısıyla limit x eksi bire yaklaşırken fx fonksiyonunun değeri yirmidir diyoruz. Ve geldik diğer sorumuza. Limit x a'ya yaklaşırken fx fonksiyonunun değeri eksi üçmüş. E, bu eşitliği sağlayan f fonksiyonu için diyor. Limit x a'ya yaklaşırken dört çarpı fx değerini istemiş arkadaşlar bizden. dört çarpı fx değerini istiyor. Şimdi biz bunu ne dedik? Buradaki çarpma işlemini dışarıda atabiliriz dedik. Yani e, bir fonksiyonu herhangi bir sabitle çarpıp limitini almakla e, limitinin değerini bir sabit sayıyla çarpmak aynı sonucu verecek demiştik arkadaşlar. O zaman şöyle diyebilir miyim? Biz limit x a'ya yaklaşırken fx'in değerini zaten eksi üç olarak biliyoruz. O zaman dört çarpı eksi üçten doğru cevabımız ne çıkacak? Eksi on iki çıkacak diyoruz arkadaşlar ve hemen geldik diğer bir sorumuza. Şimdi demiş ki burada fx eşittir x kare eksi bir ve gx eşittir iki x eksi üç fonksiyonları için limit x ikiye giderken fx çarpı gx'in karesi ifadesi kaça eşittir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi yine bir özelliğimiz vardı bize. Fonksiyonları çarpıp limitini almakla limitlerini alıp sonra çarpmak bize aynı sonucu verecek demiştik arkadaşlar. Dolayısıyla biz bunu şöyle yapabiliriz. Limit x ikiye giderken fx çarpı limit x ikiye giderken gx şeklinde yazabiliriz demiştik arkadaşlar. Daha sonra da ne yaparız? Bunların karesini alırız. Bu ifadenin karesini alırız. O zaman öncelikle biz limit x ikiye giderken fx değerini bir bulalım. Fx değerini bir bulalım. Nasıl bulacağız arkadaşlar? Bu bir polinom fonksiyon olduğu için x gördüğümüz yere iki yazıyoruz. ikinin karesi eksi birden buradan doğru cevabımız üç çıkmış olur. Şimdi geldik diğerine, limit x ikiye giderken gx'i bulalım. Yine bu da bir polinom fonksiyon olacağı için arkadaşlar x gördüğümüz yere iki yazarsak bizi doğru sonuca götürecektir. O zaman gx'i bulurken g ikiyi bulacağız aslında. iki çarpı iki eksi üçten arkadaşlar bir gelir. Şimdi buraya geldiğimde limit x ikiye giderken fx'in limit değerini üç olarak bulduk. Limit x ikiye giderken gx'i bir olarak bulduk. Bunları çarpıp karesini alacağız. üçün karesinden de doğru cevabımızı dokuz olarak bulmuş oluruz arkadaşlar ve böylelikle limit işlemlerinin ilk özelliklerini tanımış olduk.